Mert, sana dondurma aldım.
Efendim. Çok güzel.
Ama sana bunları bir şekilde veririm, tamam mı? Bir şartım var. Ben bunları saklayacağım.
Evet, saklayacağım.
Sen bunları bulursan yiyebileceksin, tamam mı?
<laughs>
Hadi yum gözlerini.
Tamam.
Bakmayacaksın. Yum gözlerini, bakma. Tamam. Ben şimdi bunları saklayacağım arkadaşlar. Bakalım Mert bulabilecek mi? Bir tanesini buraya saklayalım. Elimizde üç tane kaldı. Bir tanesini buraya koyalım. Bir taneyi buraya koyalım. Bir tanesini de şunun içine koyalım. Tamamdır, sakladık. Mert, ben şimdi dondurmaları sakladım. Tamam mı? Sen yaklaşınca ben sana sıcak soğuk diyecek, diyeceğim. Sen öyle bulacaksın.
Çok, çok güzel.
Hadi başlayalım. Soğuk. Ha tamam, çık oradan, oradan çık. Çık oradan. Evet, ılık, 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 sıcak, sıcak, sıcak. Sıcak, sıcak. Buldu bir tanesini. Evet arkadaşlar, Mert bir tanesini buldu.
Yes. Anne.
Evet, bul, öbürlerini de bul.
Anne, ben bunu kaydırıyorum aşağı doğru.
Ta Ay aşağıya doğru kaydırma. Beraber kayın. Hadi. Al dondurmayı, kay. Evet, çok sıcak, çok sıcak. Aa, buldu bir tanesini daha. Hala sıcak Mert, hala çok sıcak. Hala çok sıcak, çok sıcak. Ya sen baktın herhalde nereye sakladığıma. Şimdi biraz ılık, son bir tane dondurman kaldı. Öbürünü de bul. Onları ver bana oğlum.
Buldum ki.
Buldun mu? Ya sen nereye sakladığımı gördün herhalde. Onu da buldu.
Evet.
<laughs>
Hepsini buldum.
Bakayım dondurmalarına. Oo, hepsini sen mi yiyeceksin?
Sana vereceğim.
Tamam o zaman, anlaştık. Hadi gel aşağıya. Gel.
Anne, ben bunları kaydıracağım.
Kaydır, tamam, aşağıdan tutarım ben. Kaydır.
Tamam. Şu kaydırdım.
Kaydır gelsinler. Geldi bir tanesi. Öbürleri de geliyor. Aldım hepsini, hadi gel.
Tamam, geliyorum.
<laughs> Mert de geldi.
<laughs>